Bedir'in başındalar, selamla tabii. Bedir'in başındalar. Resulullah eğilir, Ebu Cehil ve Utbe, Şeybe, Umeyye hepsi oradalar. Mekke'nin müşrik liderleri. Resulullah tabii hüzün vardır. İnsanların ölme hüznü vardır. Şehitler de vardır. Eğilir Resulullah. Hel vecettum ma va'adekum rabbukum va'adekum rabbukum hakka. Rabbiniz dediğini hak gördünüz mü siz? Beni yalanlayanlar, işte bak öldünüz şimdi. Ruhlarınız çıktı vücutlarınızdan. Gördünüz mü Muhammed'in haklı olduğunu gördünüz mü deyince Hazreti Ömer diyecektir ki Allah'ın Resulü seni duyuyorlar mı? Der ki vallahi senden daha az duyuyor değiller. En az senin kadar duyuyorlar ama konuşamazlar. Dillerinde engel var, konuşamazlar. Bir gün Umeyr bin Vehb ile Safvan bin Umeyye anlaşırlar. Derler ki şu Bedir sonunda Muhammed'i öldürelim. Umeyr der ki ben der Muhammed'i öldürürüm. Ama tek şu şartla, çocuklarım ne olacak diye bilmiyorum. Vehb der ki, Safvan der ki sen onu öldür yeter ki. Sen onu öldür, senin bütün çocukların bakımını ben üstleneceğim. Görüşürler Mekke'de ve nihayet netice itibariyle kalkar ve Umeyr Mekke'ye, Medine'ye gelir. Hedefi Resulullah'ı öldürmektir Umeyr'in. Pis bir adamdır o gün için. Hazreti Ömer Umeyr'i görünce Medine'de der ki bu adam tekin bir adam değil, kılıçla gelmiş. Bu adamı Resulullah'a götürün. Umeyr iner inmez kollarını tutarlar. Resulullah'ın huzuruna götürürler. Hazreti Peygamber Umeyr'i görünce şöyle bir bakar ona. Hayırdır Umeyr der. Hiç Muhammed seninle görüşmeye geldim deyince Resulullah der ki arkasındaki kılıcını çekin onun. Kılıç arkada böyle çekerler kılıcını. Muhammed kılıcımdan sana zarar gelmez deyince Resulullah döner, dikkat ediniz. Öyle mi Umeyr der. Vallahi der Muhammed benim kötü niyetle gelmedim ki buraya. Resulullah der ki Kabe'nin huzurunda oturmuştunuz. Sen ve Sa'd. Sen dedin ki Muhammed'i öldürmek lazım. Sa'd dedi ki öldür o zaman. Sen dedin ki çocuklarım var. Eğer onu öldürsem, ben öldürürsem çocuklarım aç kalacak. Safvan sana demedi mi? Sen onu öldür, çocuklarının bakımı bana aittir. Sen kılıcını aldın ve onun için gelmedin mi buraya? Umeyr bir anda yüzü kıpkırmızı. Ben dedi, evet dedi, bununla Safvan'la biz Mekke'nin o kimsenin olmadığı yerde baş başa konuştuk, yola çıktım. Vallahi Muhammed sen dedi sıradan bir adam değilsin dedi.
Ben dedi bu özel konuşmamı ancak dedi, ancak senin dediğin Allah sana bildirmiş olabilir. Ancak senin dediğin melek sana bildirmiştir. Hemen birdenbire diz çöktü Resulullah'ın önünde. Resulullah kaldırdı onu. Ayağa kalk dedi Safvan. Ayağa kalktı. Ayağa kalk Umeyye. Ayağa kalktı. Resulullah'ın eline yapıştı. Ve hakikaten tam bir Müslüman oldu. Çöküyordu ve çözüyordu. Hazreti Ömer bütün bunlara birebir şahit oluyordu. Her an Resulullah'a olan aşkı ve muhabbeti kademe kademe çoğalıyordu, zirveleşiyordu. Resulullah'ı tanıdıkça, öylesine ona bağlandıkça, öylesine bağlanıyordu ki Ömer, öteler ötesi bir, bazen büyüklerin de ayağı sürçermiş. Hazreti Ömer'i hayatı boyunca etkileyen bir olay olmuştur. Menfi anlamda etkileyen bir olay olmuştur. Hudeybiye günüdür. Hazreti Peygamber Umre'ye gelmiştir ama Mekkeliler Resulullah'ı Mekke'ye sokmazlar. Nihayet zor bir gündür. O gün hayli zor bir gündür. Hazreti Peygamber ihramdan çıkın diyecek, sahabe direnecek, çıkmayacak. Resulullah'ı zorlayacaklardır Mekke'ye zorla girmek için. Ama barıştan yana olan Resul-i Ekrem işi hep böyle yumuşak noktaya getirmiştir. İşte orada ah keşke yapmasaydı dediğimiz bir şey yapacaktır Ömer. Hazreti Resulullah'a gelecek, diyecektir ki sen bizim ihramdan çıkmamızı mı emrediyorsun? Hazreti Peygamber evet Ömer, Hudeybiye hakikaten zor bir çıkıştır. Hakikaten imtihandır Hudeybiye Resulullah içinde, sahabi içinde. Hazreti Ömer ilk kez Resulullah'a karşı gelecek hayatı boyunca. İlk kez Resulullah'ın karşısına dikilecek, sen diyecek gidelim mi diyorsun? Hazreti Peygamber evet Ömer gidelim diyecektir. Sonra dönecek, Hazreti Peygamber'e bakıp şöyle diyecektir. Sen Allah'ın Resulü değil misin? Resul-i Ekrem ben Allah'ın Resulüyüm. Sen Allah'ın Resulü değil misin? Ben Allah'ın Resulüyüm. Bizim ölülerimiz cennette, onların cehennemde değil mi? Hazreti Peygamber bizim ölülerimiz cennette, onların cehennemde diyecek. Peki neden kendimizi aşağılatıyoruz? Sen Mekke'ye gireceğiz dememiş miydin? Niye girmiyoruz Mekke'ye? Hazreti Resulullah, Hattab'ın oğlu ben peygamberim, Allah beni mahcup etmez. Sabırlı ol biraz. Ben gireceğim dedim de bu yıl gireceğim demeyin dese de Hazreti Ömer dinmek bilmez. Bir tufan gibi, bir tufan gibi Hazreti Peygamber'i hayli üzer. Sonra gider, döner ve Hazreti Ebu Bekir'e gider. Hazreti Ebu Bekir'e der ki Allah'ın peygamberi değil mi bu der? Allah'ın peygamberidir. Niye o zaman Mekke'ye girmiyoruz? Ölümse ölüm.
Hazreti Ebu Bekir işte, Ebu Bekir işte. Döner Hazreti Ömer'e der, kendine gel be adamdır. Sen ne dedin farkında mısın? O Allah'ın peygamberidir. O ne diyorsa o yapılacak. Git ve otur, sin kenara diyecek. Ömer kenara sinecek. Ama şunu diyecektir sonraları. Döndükten sonra Resulullah'ın doğru olduğunu anlayınca hayatım boyunca ben hep gökten başıma bir taş yağacak diye bekledim. Ben hiç unutmadım Resulullah'a o günkü çıkışımı diyecektir. Oruç tuttum, namaz kıldım, köle azat ettim, sadaka verdim. O günkü o hareketimden dolayı Allah bana hesap sormasın diye. Hatta bir gün öyle diyecektir. Bu dünyadan ancak şehit gidersem Resulullah'a söyledim o sözün bedelini ödemiş olurum. Ancak şehit.
Bakıp seni gören aşık başka cemalin eylesin. Bakıp seni gören aşık başka cemalin eylesin. Dostluğuna eren sadık başka visalin eylesin. Dostluğuna eren sadık başka visalin eylesin. Kulaklar duymuşsa sesin, duyar mı ağyar nefesin? Gönüllere sultan sensin, gayri emalin eylesin. Ağızlara şerbet şeker, sinelerde adın eser. Ağızlara şerbet şeker, sinelerde adın eser. Sevgini tatmışsa eğer, kaymağı balı neylesin. Sevgini tatmışsa eğer, kaymağı balı neylesin. Kulaklar duymuşsa sesin, duyar mı ayar nefesin? Gönüllere sultan sensin, gayri emalin eylesin.
Ve bir gün minberdedir. İlk halife olduğunda minberdedir. Medine şu sert adama alışacak. Medine-i Münevvere Hazreti Ömer'i dinlemektedir. Çıkar ve konuşur. Der ki biliyorum siz benim sertliğime alıştınız. Ben Resulullah'ın yanında onun bir hizmetçisi ve kölesi gibiydim. Ben kendimi köle olarak gördüm onun yanında. Onun için çekilmiş bir kılıçtım. O beni kınına soktu. Ama onun yumuşak olduğu yerde insanların üzerine gittim. O engellerse sinerdim. Resulullah vefat edinceye kadar benden razı oldu. Ben onunla, onun ayaklarının dibinde olmakla son derece mutluydum. Sonra Ebu Bekir halife oldu. Onun yumuşaklığına sertliğimi karıştırdım. Bu böyle devam etti. Şimdi işiniz bana verildi. Siz beni tanıdınız, kimseye de beni sormayacaksınız. Bundan sonra zalimler, haddi aşanlar, zayıfların hakkını ondan alıncaya kadar benden korksunlar. Vallahi Ömer bugüne kadar bir defa sert idiyse bundan sonra zalimlere karşı 100 defa daha gaddar olacak, sert olacaktır. Ama iffetli olanlarınıza gelince, başkasının hakkına tecavüz etmeyenine gelince ben onlar için yanağımı yere koyarım. Bilin ki Hattab'ın oğlu böyledir. Sonra öyle dedi, beni zalim bulmayacaksınız, beni korkak hiç bulmayacaksınız. Allah'ın kulları, kapım hiç kapanmayacak size. İsteyen istediği zaman içeri girecek, isteyen istediği zaman ayaklarıma basacak. Yeter ki siz hakkın yanında olun. Sonra aşağı indi ve sessizce Resulullah'ın mihrabına geçti ve namazı öyle kıldırdı. Biri öyle diyordu, Allah'tan kork ya Ömer. Diyordu ki ben korkmasam kim korkacak? Sonra bir gün Ailesini topluyordu, hanımını ve çocuklarını, insanları uyardım diyordu. Siz halifenin karısısınız. Sen halifenin oğlusun. Vallahi, vallahi bundan sonra bir yanlış yaparsanız veya devletin imkanlarını şahsınız için kullanırsanız, insanlara bir ceza verirsem size 10 ceza veririm. Sizi öyle bir hale getiririm ki Medine'yi size dar ederim. Oğluna ve hanımına bunu söylüyordu. Sonra bir gün çıkarken karşılaşıyordu. Kimle ve neler konuşuyordu? Küçük bir aradan sonra biz yine buradayız efendim.